Hay Allah, çok üzüldüm Elifciğim.
Yavaş.
Elif mi? Anne Kader ben. Kızın. Anladım canım.
Hı.
Ee Ayşen abla, çocuğun olursa adını İlyas koyacak mısın?
Hı.
Yoksa koymayacak mısın?
Ay ilahi nereden geliyor böyle şeyler aklına ya?
Bunda bu kadar gülecek ne var Ayşen abla?
Ay canım. Civciv hayatta İlyas diye bağıramaz oğluna.
Ay ne yedin Ayşen ya?
Ya işte ne güzel kızamaz, fırçalayamaz. Hem ikiz olursa öbürünün adını mecburen Hızır koyarsınız.
Ay yok daha neler. Hı. Abla çok güzel olmuş. Alayım ya bir tane. Ay.
Ayşen. Aa, aa, Ayşen. Aa, dur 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 dur.
Ayşen abla.
Dur dur dur, dur tamam tamam.
Ayşen abla iyi misin?
Ayşen. Ayşen.
Ayşen abla.
Ayşen. Ayşen.
Abla?
Ayşen. Aç şu camı falan bir şey aç. Ha? İyi misin?
Abla ne oldu bana?
Yok bir şey, bayıldın. Tamam. Ha?
Abla çocuğum.
Yok bir kızım, biraz fazla yedin. Tamam.
Abla hadi ne olur beni doktora götür abla lütfen.
Tamam, tamam. Sen git Lütfiye ablanı çağır. Arabayı çalıştır. Sen de Civciv'i ara, hastaneye gelsin.
Allah Allah.
Lütfiye abla koş. Ayşen abla bayıldı.
Annem sen babaannenle kalıyorsun hadi. Sen de bana yardım et arabaya kadar. Anne bir şey yok, bir şey yok. Tedbir amaçlı gidiyoruz.
Bir şey yok, bir şey yok.
Tamam.
Tamam anneciğim tamam bir şey yok.
Nazara geldi. Ben demiştim ya, uşak altı aylık olmadan kimseye bir şey demeyin.
Tamam babaanneciğim sakin ol, sakin tamam.
Ah! Of!
Su getireyim mi ben sana?
Getir bir su.